Arif Kadın Köy Evi'ne herkesi bekliyoruz.
Arkadaşlar Renkli Köy'deyiz. Arif Kadın Köy Evi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi harika bir kahvaltı mekanı. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Hemen şimdi içeriği ve dışarıyı da göstereceğim. Önce bir içeriği gösterelim. Bayılacaksınız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Buranın hepsini siz mi yaptınız?
Aynen.
Emeğinizle. Harika.
Aynen.
Az önce çektik arkadaşlar. YouTube kanalımız için videosunu kapsamlı şekilde gösterdim. Merak edenler yakından bakabilirler. Burası eskiden ahırdı.
Ahırdı.
Ahırı hanımefendi eliyle, emeğiyle, dişini tırnağını takarak harika bir şekilde bu konsepte çevirmiş. Bir de hemen dışarıda bir alan var. Hemen dışarıyı da gösteririm. İşte bu manzaranın harika dış tarafında da bulunan Akdeniz esintisi değil mi?
Evet.
Ee, konsepti de burada gayet de güzel yapmışlar bakın. Şöyle gösterelim. Herkesin evinde bulunması gereken o meşhur kilim burada. Balıklar burada. Şurada tandır var.